En son isem izlemeyelim mi ya? Hayır Usamik. Ha. Gelmen gerekiyor. Ofisine mi? Sen de kimsin? Güvenlik görevlisi Muhammed Sürmeli. İyi de ben bir şey yapmadım ki. Yürü. <gülüyor> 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 <Vay> be, <laughs> haydi bakalım. <laughs> ne yapıyorsunuz lan kızlar? Sesin gelmiyor haberin olsun. Bence kulaklığında sıkıntı var. <gülüyor> <gülüyor> Aman Allah'ım bu ne yakışıklılık lan. Kur'an'ı sikreyi kalın ya. <laughs> oltu mu? Volt evet. Orijinal oltu. Evet orijinal oltu. Tespih cezalı PK olur mu? Sen bana ne göndereceksin kastını? Tespih. 99'lu. Karşıma çıktın senden. Demek lazım. Merhaba hanım efendiciğim. <laughs> ne oluyor lan? <gülüyor> <gülüyor> Pardon biraz <nasıl> ses olur mu? İyi bu. Ağon yetemiyeni. Osiman. Osiman. Aloy. Oğlum bilmem ne çocuğu diyor lan. Recep Baltaş. Selam Recep. <laughs> UEFI Windows kardeşim, topluyor muyuz <gülüyor> bugün? Ne? <laughs> UEFI Windows topluyor muyuz bugün? O ne? O ne lan? Ben Ali. Olabilir. Evet Recep, gerçekten olabilir. de olabilir. Ben <laughs> benzer oldum. Ama, evet, evet. evet Recep, gerçekten de koyayım sen Erkan camcı Bak. fenomen pazarcı. Kaç tane iş yapıyorsun Allah aşkına? Erkan fenomen. camcı fenomen pazarcı. Evet. Hangisisiniz evet. peki? Gerçekten her şey oldu. İnini mi Dünyaya <laughs> uzaylılar geliyormuş. Ulan cık kadar aklınız varsa geri dönün. <laughs> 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 Öyle bir saçmalık var mı? Öleceğim kardeş su iç <laughs> Kendine gel. ben yaş gel geldi yemin ediyorum. Yeteneksizsiniz İçin. de falan çıktım mı abi? Çıkacaktım. Asansör beni çıkartmadı. Bu <laughs> <laughs> adam aynı ben ya. Dikiş tutmazsa. Dikiş <laughs> tutmazsa. Adam şaka spamlıyor sadece ya. Aha, Aa, a el el Şimdi adam. Aa, Emre. Ulan be ya. Çok da yayın açmaya başlamış. Selamünaleyküm abi. Aleyküm selam. Tuğkan abi. Ben Tuğkan değil. Nasıl değilsin? Tuğkan diye bana attın isteği. Koğuşta osurmadın mı abi sen? O Tuğkan askerlik anız. Ben Tuğkan değilim. Abi. Hiç yok mu senin böyle koğuşta osurma olayın ya? Yani bir iki kişi de uyan su olur. Sen ne iş yapıyorsun? Bu da TikTok radyosu gibi düşün beni. Vereyim mi? Bir tane patlatayım mı? Bir <drawsnorities> Sistemi kurmuşsun. Mikser mi aldın? Tabi tabi. Bunu nerede kullanırım bilmiyorum ama miksere yükledim. Ne bileyim belki bir koğuş bulurum. Hani böyle amını yarrağın taşını <laughs> alıp <arkadaşından> yan yatırıp ötürden bastırıp Ne burada yayın açmak için orta 18 olmanız gerekiyor siz niye yaşadınız 19! Lan 19 yaşındaysa 19 kere bak ha 19 kere Hangisi manita? Hiçbiri let's go Bakın kızlar bu çocuk size karşı boş değil ya ikinizi ya birinizi istiyor Aranızda bu işi çözün Böyle ne? Kardeşim <laughs> Bir yanlış anlaşılma oldu. Allahım <laughs> <ayım> affet beni. Geliyormuş <laughs> ya. Oğlum sen kaç yaşındasın? Bak ikidir dır geliyorum bana. Hasta bu. Tavuk beni tanıdı. <laughs> tavuk Nerede var mı tavuk? Vallahi anlamadım. Tabildot yapmıyor musun? Ben Türkçe bilmiyorum anlamıyorum. E, don't you make house e, type of food? Kurdiş, kurdiş. Buyum atması. Le photo dans le journal et la mire. Kurdiş. I'm kurdiş. I'm kurdiş. Ezi şakikuat de bina bu akademi. Yaşlar kaçıda? 28. 29 35. bende, 36 bende. <laughs> ne yapıyoruz PK'ya? Ceza ne? Ne cezası? Benim kimsem yok. <laughs> Kitap okuma cezalı bir P.K. yapacağız. Özdemir Asaf'tan Kürk Mantolu Madonna. Otururuz artık. Siyahlı hanımefendi de Yasin'in 4 sayfasını bana ezber verecek inşallah. İşte o şeylere giremem, giremem. Niye? Cünüp müsünüz? saf görünen zeki yol. Arkadaşlar yayınımız muhasır medeniyetler seviyesine adım adım ilerliyor. <laughs> Basur mu? Zeki görünen beyinsiz ol. <laughs> Arkanızdaki dekorlar tam olarak neye hizmet ediyor? Mazda mı tutunuz? Bilgisayar masan. Oo. Kaç para kazanıyorsun lan sen? Oğlum benim koltuk yok mu? Yazgı sizin aylık kazancınız nedir? <laughs> Ben ee, çok fakir bir dilenciyim. O kombiyi zaman? O arkandaki demir döküm kombiyi nasıl aldın? Bana doğruları konuşmanı istiyorum. Bana yalan konuşma. Demir döküm kombiyi nasıl aldın? Doğru söyle. Sen ne kadar kira diyorsun? Ben evi satın evet. aldım ona. Derine, derine. Senin cezanı değiştiriyorum. Kafanın üstünde dört turdan. Klozet suyu içme cezalı. Suyum, baba, suyum. Yapacağına yemin ederim. <laughs> Vallahi yemin ederim yaparım. <laughs> Bunun sonucunu inanılmaz bir şekilde merak ediyorum. Vurun çocuklar. Oh, <laughs> oh. Allah anasını satayım çok korktum ha. Önce suyu açayım bak suyu evet. gör. Ya yapma ya suyu gördüm. Gördüm. hayır. Bak şimdi bak. Ben... <laughs> ben... Merhaba. Gelişime var mı abi? bu ne oluyor sosyal medyaya beyler? Ah, hala bağırası var. <laughs> Yakup TV'den sonra o iki kanka, oldu. İnsanlar para için ne yapıyorlar abi? Geçenden bu yana. bir konuda? Abi şifon tekliyse temizdir. Telefon. Ya kanka bir şey söyleyeceğim Eray. O musluktan çıkan o suya sen o musluğun oraya sen götünü değdirmiyor mu? Ben değdiriyorum. Çok hoşuma gidiyor. Ay. Götünü ya, neden değdiriyorsun oraya ya? Ya suyu açıyorum götümü yakınlaştırıyorum abi oraya. Abi ben seninle bir daha aynı tuvalete girmem mesela. Kanka niye götünü oraya sokuyorsun? Abi ne bileyim ben kadar, seni... Sokmuyor yakınlaştırıyorum Ya tamam ya abi durun valla yeter ne olur artık valla midem bulandı ya. Aç sen taziye açım götünü tutmuyor mu oraya? Ya tutuyorum da kardeşim yakınlaşmıyorum bir temas götünü kurmuyorum. Böyle bir hayallerle böyle bir hayallerle böyle bir hayallerle yapmıyorum. Ama oraya sıçrıyor amına koyayım. Ya Dışın. sus! Söz, midem bulandı ne olur söz. Kusmaya gidiyorum. Geçen konuşmuştuk hatırlıyor musun abi? Osurma olayı olursa tekrardan ben geleceğim. Ben böyle geleyim haftada diyorum. bir ya kontrol, kontrol edeyim. Ana olursa ne bileyim osurmalı ana. Yeni olmuştur mesela. Bir koğuş olmaz, bir iki kişi olur. Onu işte Tuğkan Bey başlatmış onu. <laughs> Bey Bey'le devam etmeniz lazım. Ama Tuğkan Bey'i bulamıyoruz artık. Hani Yeni bir osuran birine ihtiyacımız var. Böyle bir anısı olan bir şey arıyorsun. <laughs> ya osuran biri. O bende yok kardeşim ya. Yayını yeni açtım Hüsamettin. 5 tane Fatih Asure onların duasını yapıyorum ama yapıyorum. Bu büyük hoca ya. Pek yapmıyorsun ama. Herkesten farklı düşünür ya. <laughs> GTA 6. 6 mı? Bu sene çıkmayacak, ertelendi. Hatırlıyor musun? Sen bana nazar okumuştun. Hasta oldum ben. Yemin ediyorum 3 gündür Allah. antibiyotik kullanıyorum. Paramı geri istiyorum. Paramı geri istiyorum. <laughs> Kapı çalıyor hocam. Sana bir şey söyleyeyim mi? <laughs> pas veren, Yapayım. alıp, pas veren. Maliye geldi. Sen oradan geliyordun Allah maliye cezalı PK'ydı bu arada. Benim Olur. özel bir isteğim var. Ya, şeyim, baba, şeyim. avizeye tutunup sallanır mısın? Ejder atıyorlar ya kafanda böyle <laughs> sallanıyor. Onu ne yapıyorsun mesela? Şey fil kafası mı? <laughs> fil, fil, atınca ne yapıyorsun? Yani... <laughs> Aa şapka <laughs> ne yapıyorsun? Fuli nasıl o da bir... bir... Aha şapka geldi. Teşekkür <laughs> ederim kardeşim. Allah razı olsun. Eylül <laughs> Ula bu ne oğlum be? <laughs> ben ilk paramı... Aa hocam öpeyim dur zehrini alayım. Zehrini alayım. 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 Şuradan arı soktu. Bir tane yani öpeyim mi? Ahmet'im sağ olasın. Öp. Ne oluyor oğlum? Aldım. Aldım. Zehrini emdim onu. <laughs> Benim de bir şarkım var. Onu söyleyebilir miyim? <laughs> Ben bakıyorsam Fındık fıksı katıyorsam Soyadımı da ekleyebilir misin? <laughs> Soyadın ne? Yalayıcı Dönüyor hep kendine dünya Sorma mı? <laughs> Hoppunlat <laughs> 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 Nerelisiniz bu arada? Ya, ben, ben Diyarbakırlıyım Nerelisin? Merhaba Ben Koreliyim Türkçe öğrenmek istiyorum Tamam ben sana öğretirim Nereden başlayalım? Şimdi <laughs> A diyeceksin. A yalayıcı. <laughs> Selam aleyküm. Yaş olsun, kaç? Dayı. Kingo Disco. Dayı sen nerelisin dayı? Orduluyum. Ya, ordulu musun? Hayır. Ben de Hatay dört yıllıyım abi. Abi deme lazım olur. Kalbine gel kalbime Ne haber benim adam? Merhaba. Ahır canım. Ahır yanımıza hoş geldiniz. Kaç paket sigara içiyorsun? Hesabı belli değil. <laughs> hesap belli değil. İçiyorum lan iki üç paket içiyorum. Ramiz abi, abi tanıdın yerim? mı beni? Lan oğlum bana böyle sorular sorma yav. Al, al, al. Yav. Şurada, ya. Allah Allah. Başlayacağım ya. Dur bir şurada PK'ya odaklan ya. Maça odaklan ya. ya. ne içiyorsun? Cam sen. Hasta mısın ya? Boş mu lan o kap? Kahve içiyorum. Göster bakayım. Lan senin yalanlarını lan. <laughs> <laughs> atarım seni yayınımdan, atarım seni yayınımdan. Alp yayınına git beyefendinin kendini sor. Ne Beyefendi diyor var ne karşımıza? diyor? Bu adam annesini dövüyor diyor. Oğlum bu ne akın mı aman akın? Ben ne girdim böyle bir şey yapıyor pezemekler? Söylesene bir. Hayranlarım geldi. Ben kadın karavancı. Kadınsınız yani. Araba. Hay karavan nedir? Yaş pek, kaç bu arada? Musun? Ben kaç yaşındayım sen? 32 diyeyim. 10 yaş daha koy üstüne. 22. <gülüyor> <gülüyor> üstüne koy dedim, altına çıkar demeyim. Altın mı çıkarayım? <laughs> Böyle söyleyeyim, yayından sonra sizi Cimer'e şikayet edeceğim. Bilginize sunuyorum. E, ne diyeceksin Allah aşkına Hüseyin? Karavan Hüsa. sürüyor, tekerlekleri yok. <laughs> <laughs> Al abla şimdi. A, hayatı dolu dolu yaşıyor tek başına bir kadın olarak. Kıskanıyorum mu diyeceğim? Hangi hayat? Acımasız yaşam, Ayakkabım Valentino. Bu adamı sikerek çoğaltmak lazım mı? Nasıl yorulur <laughs> oğlum? Abi ikini sevişeceğiz nasıl bir şey çıkar acaba ya? Oğlum Usamla biz sevişsek abi nasıl bir şey olur lan? Bende yani, düşündüğünü biliyorsun. İnanmaz hiç bir şey çıkabilir. Ya gün üçüncü travması da yaşandı. Ney? Valla bak. Espri yaptın anlamadım kanka kanka. Ne sevişiriz vardı Usamla? Oh, şu an bıyıklarını yalayacaksın değil mi böyle? Ya dızcı